Ya bu Ömer de iyi çocuk, hoş çocuk da. Bunlar da bir tutturdu yemek de yemek, yemek de yemek ya. Allah Allah. Daha dün bir, bugün iki. Ben elin adamıyla niye yoldayım bacım baş başa yemeğe?
Ay sen de Rıza'cığım yani çiftler neden sözlenirler? Bunun için sözlenirler. Böyle bir araya geldiklerinde rahat rahat gezsinler, sohbet etsinler, buluşsunlar, öpüşsünler diye.
Nazmiye.
Öf tamam sustum.
O laf söz işte söz olurken olmaz da söz atılınca olur işte.
Ya biz niye söz atıyoruz ki şimdi anlamadım ben.
Ya biz ne atacağız Nazmiye? Ayşe atıyor ya. Yani belli mi olur? Daha dün Kerem'di, bugün Ömer. Yarın ne olacağı belli mi? O zaman ben nasıl geçeceğim bu dedikodunun lafın sözün önüne?
Geçemezsin vallahi bak kendimden biliyorum şahsen. Ben böyle bir gıybet buldum asla kaçırmam.
Ya bak işte.
Ama şimdi sen de böyle yaparsan korktuğun başına gelir olmayacağı oldurursun ya.
Ne diyorsun Nazmiye ya?
Bak şimdi sen kızı böyle sık boğaz edersen kız sözü atmayacağı varsa da atar, kaçmayacağı varsa da kaçar yani. Sonra Nazmiye dediydi dersin.
Nereye kaçıyor ya?
Üf, Rıza'cığım hadi çok uykum geldi ya. Allah rahatlık versin hadi. Ay.
O ne güzel dünya. Lafı söyle yat.
Hadi hadi.
İyi geceler.
Çekme yorganı.
Buse, bana da bir tane araba verir misin beraber oynayalım?
Hayır.
Ama çok eğlenceli olur benimle yarışmak. Ben çok iyi yarışıyorum bak.
Olmaz.
O zaman başka bir şey oynayalım. Mesela...
Hiçbir şey.
Hiçbir şey oynamak istemiyor musun sen şimdi?
Sizinle oynamak istemiyorum. Saklanmanıza gerek yok. Siz burada olsanız da olmasanız da ben bunlarla oynamak istemiyorum.
İşe yaramadı galiba.
Buse, pikniğe gidelim mi? Hani bir kere gitmiştik, çok eğlenmiştik. Gidelim mi?
Gidelim.
E, tamam o zaman. Biz pikniğe gidiyoruz. Hop, ittirelim bunu da.
Hülya. Sultanım. Canım karım benim. Günaydın benim güzel karım. Gel bakayım. Oh. Hülya. Hülya. Aha. Aha. Hülya. Aha da beni terk etmiş. Hülya gitti. Aa Samet ah. Çok ağır konuştun oğlum. Ulan dedi dedi çocuğu da aldı gitti. Hülya. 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 Hülya nerede? Ah.
Ha Samet, iyi ki geldin gel.
Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ha?
Ay Sametciğim işte söylediğim şeyi yapıyorum. Bak, bunlar benim takı tasarımlarım nasıl? Ay, çok güzel.
Ay. Sultanım, biz seninle dün akşam konuştuk ya. Sen beni hiç dinlemedin mi?
Dinlemedim Samet. Dinlemeyeceğim de. Asıl sen beni dinleyeceksin.
Başka çarem yok galiba. Evet.
Sametciğim, sen benim bu tasarımlarımı alıyorsun, atölyede hayata geçmesi için kabul ettiriyorsun. Bu da senin kocalık vazifen.
İyi de Hülya, şimdi ben bunları nasıl kabul ettireyim?
Ay Samet delirtme beni. Bak vallahi şuracıkta doğru veririm. Ne demek ben bunları nasıl kabul ettireyim ha? Sen o atölyede sorumlu kişisin Samet. Sen o atölyede istediğin her şeyi yaptıracak kudrete sahipsin. Samet sen o atölyede kralsın, kral, C E O'sun. Gaza geldin mi?
E biraz geldim, evet.
Tamam o zaman hallet şu işi. Çekilebilirsin.
Buse, hadi halacığım ye bunu. Ama pikniğe geleceğiz deyince çok sevinmişti. Ne oldu?
Ben böyle piknik sanmamıştım. Sen beni kandırdın.
Halacığım ben seni niye kandırayım? Eğer buraya geldik diye diyorsan, yani hava soğuk ya, o yüzden buraya geldik. Başka bir yere gitseydik üşürdük diye. Burası daha iyi hem. Ha?
Ben başka yer istemem. O zaman Kerem abiyle gitmiştik. Sen pikniğe gideceğiz deyince Kerem abi de gelecek sandım. Kandırdın beni.
Kusura bakma.
Çocuk o, kusuru falan yok.
Tamam Buse'cim o zaman. Tamam sen söyle. O zaman ne yaptıysak şimdi üçümüz yine aynılarını yapalım.
Çok eğlenmiştik. Oyunlar oynamıştık, koşmuştuk. Kerem abi çok komikti.
Ya benim bir tanem. Evet. Kerem abin çok komikti.
Hayatım boyunca gittiğim en güzel piknikti.
Hmm, benim de öyleydi.
Ben onu çok sevmiştim hala. O da beni çok sevmişti. Ama artık yok. Ayrıldınız siz. Bir daha hiç göremeyeceğim onu.
Buse, göreceksin sen üzülme. Bak ben Kerem abin gibi olamam ama ben de seni çok sevdim.
Hı?
Ben senin üzülmene izin verir miyim? Birazdan gelecek Kerem abin.
Gelecek mi?
Hı hı.
Gelecek mi? Buse'ciğim, of bakalım. Şimdi Buse halası için bu simidi bitirecek. Belki portakal suyu da içer. Belki zeytin bile yer. Ömer bir gelsene. Gel gel bir gel.
Ömer ne yapıyorsun?
Ayşe bizim bu yaptığımız doğru değil. Yani bu senin Kerem'le seni bir arada görmeye ihtiyacı var. Seninle beni değil.
Ne yapabilirim ki? Ne yapacağım yani?
Sen ne yapacağını biliyorsun.
Tabii ki biliyorum. Evet biliyorum. Ama Rıza abim faktörü var. Rıza abim kızar şimdi yani. Kerem'le bir araya getirsem sonra her şey daha kötü olur.
Sen onu merak etme ya, ben konuşurum Rıza abiyle.
Nasıl yani? Rıza abimle konuşacağım mı?
Konuşurum, ne var?
İyi ben de Kerem'le konuşurum o zaman. E hadi o zaman. Yiyelim yemeğimizi. Heh. Kuş geldi. <laughs>
Kolay gelsin. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Gel, gel. Oğlum çay getir buraya. Gel, otur. Heh, ne yaptınız? Nasıl oldu Buse? Biraz toparladı mı? Kendine geldim. Piknik nasıl geçti? Heh, anlat kurban olayım. Vallahi aklım hep sizde kaldı. Meraktan öldüm ya. Tek tek hepsini anlat.
Dünür, biz sakin ol.
Şimdi Rıza abi heyecanlı bir tip ya amca. Böyle ateşli bir tip ya. Ondan böyle yapıyor. Ateşli ya.
Ne diyor oğlum bu bak ateşli ateşli.
Beço bir dur abi, bir şey demiyor.
Yemin ediyorum bezdirdin beni ha. Tamam ya.
Rıza abi, o iş olmadı.
Nasıl olmadı? Pikniğe gittiniz ya oğlum.
Gittik, gittik ama abi Buse Kerem'le bağ kurmuş. Ya bu bağ kopunca da kız sarsılmış. Bu başkasını yerine koyup düzelecek bir şey değil.
E ne yapalım yani?
Biz yaptık. Kerem'le görüştüler.
Ne demek lan Kerem'le görüştüler? Ben izin verdim mi oğlum? Sen nasıl izin veriyorsun?
Abi bir sakin ol. Sakin ol. Abi ben Buse'nin iyi olması için izin verdim. Ya nasıl izin vermeyeyim abi? Kızın halini gördüm. Çok kötü durumda.
Sen çok güzel bir adamsın Ömer. Ayşe de ne kadar şanslı ki karşısına senin kadar iyi kalpli bir insan çıktı.
Sana ne oluyor lan sıpa?
Ben çok seviyorum böyle duygusal sahneleri ya. Türk filmi gibi.
Tamam. Tamam oğlum. Lan tamam oğlum. Ara lan Ayşe'yi. Ara, yemeğe mi çıkıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Ama geç olmadan evde olacaksınız ha.
Tamam abi merak etme.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?